Serenay Sarıkaya annesinin Cansu Tosun'un babasıyla yaşadığı yasak aşk sorulunca ne yaptı?
İyiyim, iyiyim.
Geçtiğimiz günlerde hani annenizle ilgili bir haber çıktı. Onu sorsak.
Magazin gündemi bir süredir Serenay Sarıkaya'nın annesi Ümran Seyhan'la Cansu Tosun'un babası Kenan Tosun'un yasak aşk haberleriyle yankılanıyor. Kenan Tosun'un 35 yıllık eşi Serpil Tosun, eşiyle yakın arkadaşının ilişkisi hakkında ikinci sayfaya konuşmuş, her şey doğru, konuşacak bir durum yok, onları Allah'a havale ediyorum demişti. Gelişmelerin ardından gözler Cansu Tosun ve Serenay Sarıkaya'nın yapacağı açıklamalara çevrilmişti. İlk olarak Cansu Tosun'a tiyatro oyununun çıkışında soruldu soru.
Sizi biliyoruz, hani Erkan Bey'i de çok yakından tanıyoruz. Her zaman da magazinden uzak bir yaşantınız, aslında iç içesiniz ama aynı zamanda da uzaksınız. Ama bu sefer de tabii ki de konu tabii ki de Kenan Bey ile Ümran Hanım'ın yaşamış olduğu olayla ilgili neler söylemek istersiniz?
Bu mesleği ben seçtim. Benimle ilgili sorularınız varsa cevaplayabilirim. Çok teşekkürler, saygılar, sevgiler.
Serpil Hanım'ın
Serenay Sarıkaya'nın ise annesinin yaşadığı yasak aşkla ilgili soru sorulmaması için davet ve galalara katılmama kararı aldığı öne sürülmüştü. Malum Serenay Sarıkaya magazin muhabirlerini hiçbir zaman kırmayan, güler yüzüyle demeçler vermekten kaçınmayan bir ünlü. Fakat bu kez kameraları görünce bakın nasıl hızlı davranıyor.
Annenizi sorsaydık. Geçtiğimiz günlerde de Cansu Tosun'un babası da görüntülendi.
Ama bu soru er ya da geç elbette ki sorulacaktı ve çıkışta soruldu da.
Serenay Hanım nasılsınız? Çok kısa.
İyiyim, iyiyim.
Geçtiğimiz günlerde de annenizle ilgili bir haber çıktı. Onu sorsak, öğrensek.
Benim bununla ilgili bir şey söylemem doğru olmaz ya. Vallahi sağ ol. Teşekkürler.
Peki aşk doğru mu onu öğrenseydik?
Çok teşekkürler.
Bir ihanet söz konusu ortada çünkü.
Görüşürüz. Sağ ol.
Şimdi bu sorulardan kaçınması imkansızdı ve kısa bir süre önce biz de söyledik. Fazla böyle Etiler, Nişantaşı, Ulus gibi, Bebek gibi gazeteci arkadaşlarımızın çok da dolaştığı yerlerde olmama kararı almıştı. Ama nereye kadar, kaç gün, kaç ay? Mutlaka ki o soruyla bir şekilde karşılaşacak ve nitekim de karşılaştı. Barış soruyu Serenay Sarıkaya sordu. Gülşen, ne demesini bekliyoruz? Yani annemin mutluluğu her şeyden önemli dese başka bir yere gidecek. Yaptıklarını doğru bulmuyorum dese başka bir yere gidecek. Susmaktan başka evlatların bu noktada söyleyeceği hiçbir şey yok yani.
Gerçekten.
Düşüncesi o değildir.
Müge, Serenay ne desin? Yani ne demesini bekliyoruz?
Evet, evet.
Annem bir yanlış yaptı, evde onun kulağını çektim. Ya da annemi ben uyardım, karşımalı konuştum.
Olur mu öyle bir şey?
Ya da bırakın insanlar çok mutlu olsun diyemez, hiçbir yorum yapamaz. Çünkü yorum yapacağı kişi bir rol arkadaşı, bir meslektaşı, bir dostu falan değil. Annesi. Annesiyle ilgili yorum yapmasını bekliyoruz. Bir de diyoruz ki işte Serenay niye sessiz kalıyorsun? Ne yapsın kız? Bir de Serenay'a yüklenenler var.
Ne yapsın?
Hep söylüyoruz. Suç, yanlış, hata kişiye aittir, kişiseldir, kişiye aittir.
Kişinin kendisi. Yarın öbür gün Serenay...
Aile diğer aile üyelerini bağlamaz.
Evet. Yani Ben bazı şeylerde, çok kritik olaylarda diyorum ki ben olsam ne derdim? Bak Serenay Sarıkaya'ya mikrofonu Barış uzattığında da dedim ki ben olsam ne derdim?
Ne der? Tabii. Çok zor.
Aynı Serenay Sarıkaya gibi derdik. Ne döneceksin de annem büyük bir hata yaptı, annemi dışladım, bir süreden beri görüşmüyoruz. Gerçek bu bile olsa mikrofonu o söylenmez çünkü ana kız onlar yani. Ne olursa olsun anne çocuktan, çocuk da anneden ayrılamaz.
Ben de
Bunu bekliyorduk yani, böyle bir görüntüyü.
Serenay'ın tarzına çok takıldım. Sanki böyle bulup buluşturmuş, evde ne varsa takmış, takıştırmış, çıkmış gibi.
Çizme değil mi alttaki?
Şortun altında çizme, boynuna bir tane bir şey asmış, bir kolyesi falan böyle. Tarzını çok rüküş buldum.
Evet.
Şimdi diyecekler ki siz de giyinmeyi çok iyi biliyorsunuz ama Serenay çuval bile giyse yakışan bir kız.
Evet. Ne yapalım? Biz iddialı değiliz ki. İşte.
Tamam. Hani ne giyse yakışır?
Hayır işte. Bak birisi sana yılın 360 günü çuval bile giysen yakışır.
Yakışır dediğin zaman da diyorsun.
Ne giysen yakışır. Sen yarın öbür gün çuvalla da çıkar. O rahatlık gelmiş artık ona.
Evet. O rahatlık gelmiş.
<laughs>
Kuaför tarzı. Ne bileyim o çizmelerle o şort olmuş mu acaba?
Ya da yanında Gülşen gibi biri olacak.
Olmamış.
Böyle bir şey giydiğinde çıkar onun çok kötü falan diyor lak diye.
Soğutacağım.
<laughs> Soğutacak.
Müge, peki şunu sorayım sana.
<laughs>
Cansu ve Serenay acaba bu süreçte hiç birbirleriyle konuşmuşlar mıdır?
Evet, en son sorup
İkisi için de çok zor çünkü. Özellikle Cansu için.
soruşturduğumuzda konuşmamışlar ama şöyle diyor böyle ortak birkaç dostu. Cansu bu sebepten dolayı Serenay Sarıkaya'yı suçlayacak ya da bir yerde gördüğünde ona selam vermeyecek bir kız değil. Çünkü şöyle diyormuş, benim babam, onun annesi, yapılan bir hata var ama bunun sorumlusu Serenay Sarıkaya değil. Zaten bu mantıkta olsaydı Serenay Sarıkaya'yı takipten çıkardı.
Bu
Hala takipte.
durumda en sıkıntılı süreci yaşayan Cansu Tosun. Düşünebiliyor musunuz? Bir tarafta baban, diğer tarafta annen.
İki kişi birden.
Babana kızabilir misin? Küsebilir misin? Gönül koyabilir misin?
Nereye kadar yapabilir? Nereye kadar?
Tamam yaparsın ama ne kadar? Diğer tarafta gözü yaşlı bir anne var. 35 yıllık bir evlilik hiç kolay değil. Bir tarafta eşin var. Diğer tarafta da yazlıktan komşun Ümran Hanım. İkisi tarafından aldatılmak, yani hep söylüyoruz, kolay kolay sindirilecek bir durum değil.
Bence burada durumu en zor olan Serpil Hanım.
Serpil Hanım.
Çünkü Cansu'nun da mutlu bir evliliği var. Serenay Sarıkaya'nın tabii ki ama iki katı üzülüyorsun.
Cansu için de zor ama. Annen üzülünce sen iki katı üzülüyorsun.
Ama sonuçta herkes evine, yuvasına, düzenine gidiyor. Yalnız kalan orada Serpil Hanım.
Serpil Hanım.
Şöyle deniliyor zaten Kenan Tosun'la Serpil Tosun'un 35 yıllık evliliğinin son 10 yılı ayrı gayrı geçmiş. Yani zaten kopma noktasına gelmişler de bir nikah akdi kalmış geriye ama ne olursa olsun.
Keşke onu da bekleselerdi.
Durup dururken Kenan Bey gitseydi bu kadar sorun olmazdı. Birine gittiği için Acı ikiye katlandı.
Mügeciğim 35 yıl, 35 yıl, bak 3 yıl 5 yıl demiyoruz, 35 yıl, 35 yılın hatrına 35 yıllık evliliğin bitişi böyle olmamalı.
35 yıl bir insanın ömrü.
Hiç yakışmamış bir kere. Boşanırsın, benim gönlüm başkasına kaydı dersin, dürüst olursun, bitirelim bu evliliği dersin, sonra da çıkarsın Nişantaşı sokaklarında ikinci baharını yaşarsın, liseli aşıklar gibi el ele dolaşırsın.
Tabii. Hayatım şöyle bir şey. Şöyle bir şey, Murat Dalkılıç ne demişti? İlişkiler konusunda çok dürüstüm. Çünkü bir başkasına aşık olduğumda ve gitmeye karar verdiğimde gidip kız arkadaşıma söylüyorum.
Aldatırsın. Söylerim. O da aldatma sayılmıyor demişti.
<laughs> Evet, Kenan Bey'e de belki mikrofon tutsa aldatmadım ki ben gittim söyledim diyecek.
Söyledim.
Ne oluyor o zaman? Duygular şelale olmuş. Sonra <laughs> sen gidip diyorsun ki eşim beni affet ben gidiyorum.
Şimdi gözümün önünde o tablo var.
Durup dururken değil yani.
Şimdi geldi Kenan Bey. Benim gönlüm bir başkasına kaydı. İlk şok, ilk şok.
Dürüstlük mü?
Boşanalım. İkinci şok. Hem de bizim yan komşu var ya, kim? Ümran Hanım. Evet, onunla. Bittim.
<laughs> Evet.
Üçüncü şok. Bittim yani.
Tabii işte o da dürüstlük mü?
Üst üste Mügecim. O da dürüstlük mü?
Evet. Sonra ben şunu merak ediyorum.
Serpil Hanım.
Serpil Hanım komşusu, kocasının gittiği kişi Ümran Seyhan'la bir konuştu mu? Bir mesaj attı mı? Ortak bir aracı arkadaşıyla bir şey gönderdi mi?
Ne diyecek? Ne diyecek?
Allah'a havale ediyorum dedi bize işte. Belki onu söylemiştir.
Ne diyecek? Ya da yani Ümran Hanım kendini nasıl savunacak burada?
Söylenebilecek en güzel şey. Ne ha Ümran.
Kendimi tutamadım mı diyecek.
Öyle diyecek, ne diyecek yani? Oldu bir kaza.
Vallahi.
Bir ünlümüz öyle demişti ya.
Evet, bir kaza, trafik kazası.
Bir trafik kazası olarak olayı görün demişti. Kaza işte.
Devam edelim.
Esra Dermancıoğlu Milano sokaklarında nasıl çılgınlar gibi dans etti? Şu sıralar bir zamanlar Çukurova dizisiyle İtalya'da da oldukça popüler olan Esra Dermancıoğlu, Milano sokaklarında yaptığı dansla dikkatleri üzerine çekti. Ünlü oyuncunun paylaşımına çok sayıda İtalyan hayranı yorum yaptı. Pakistan'da Burak Özçivit izdihamı. Yakışıklı oyuncu nasıl ezilme tehlikesi yaşadı? Burak Özçivit marka yüzü olduğu kozmetik firmasının Pakistan'da bir AVM'deki tanıtımına katıldı. AVM'de izdiham yaşanırken Burak Özçivit de bir ara ezilme tehlikesi yaşadı. Özçivit'in Pakistan'daki bir kozmetik şirketiyle yaptığı anlaşmadan 10 milyon lira aldığı öğrenildi.
Evet, Burak Özçivit bir parfüm markası çıkarıyor. Parfüm markasında Pakistan'da bir kozmetik şirketiyle anlaşma yapmak üzere çıkarıyor. Karşılığında da 10 milyon TL alıyor. AVM'deki bu tanıtım, bu izdiham da bu paketin, 10 milyonluk paketin bir parçası Gülşen'cim.
Sana şöyle söyleyeyim, <laughs> Burak Özçivit kadar şanslı bir oyuncu yok.
Evet.
Muhteşem Yüzyıl dizisiyle beraber şansı döndü.
Tabii oradan başladı.
Kuruluş Osman'la beraber yükselişine devam ediyor.
Yükseldi. Daha da yükseldi.
Pakistan'da izdiham yaşanmış. Daha önce değil mi? Başka ülkelere gittiğinde de izdiham görüntülerini görüyorduk. Kuveyt'e gittiğinde izdiham görüntüleri geliyordu.
AVM'de stand çöktü. İnsanlar yaralandı.
Tabii yaralandı insanlar.
Tabii.
Yani düşünebiliyor musun? Kıvanç Tatlıtuğ gitse Pakistan'a filan acaba diyorum. Ya da Burak Özçivit'le Kıvanç Tatlıtuğ yan yana yürüse herkes Burak'ın yanına koşar herhalde değil mi?
AVM'nin.
Hayır. Kimi tanırlar sence oralarda?
Ha, tabii. Kıvancı da tanıyabilirler ama şimdi Burak Özçivit'in Muhteşem Yüzyıl ve Diriliş Ertuğrul'dan kalan ve oraları çok Kuruluş Osmanlı.
Kuruluş Osman mıydı? Hangisiydi? Kuruluş Osman'dı. Evet.
Oraları çok etkileyen, o bölgeyi çok etkileyen bir şeyi var. Bir hayran kitlesi var yani. Gülşen, Bangladeş'le ilgili bir şey izledim YouTube'da. Mert Öztürk. Bak çok güzel programlar yapıyor.
Hı.
Kutlarım ben onu buradan. Bangladeş'te ay tüylerim diken diken. Çocuklar Türkçe konuşuyor. İnsanlar Türk.
Ha.
Çünkü Türk dizilerinden öğreniyoruz diyor.
Türk dizileri.
Baya baya güzel konuşuyorlar yani. Şimdi etkisine bakar mısın? Ve 10 milyon.
Dizilerin gücü.
Dizilerin gücü, 10 milyon versinler, herkes atlar o kalabalığa.
Muhteşem. 10 milyon, ben sana söyleyeyim mi? Daha bile fazla almış olabilir bence.
Evet, olabilir, olabilir.
Çünkü sosyal medyada paylaşımları çok yüksek bir kere.
Kesinlikle.
Post paylaşıyor, değil mi? Bir saatle anlaşmış, saat markasıyla anlaşmış. Oradan tekstil markasıyla anlaşmış.
Tekstil markasıyla, otomobil markasıyla.
Yani bayağı para basıyor Burak Özçivit tek başına.
Tabii ki, tabii ki. Aynen, aynen. Yani şöyle, günümüzde bazı isimlerin oyunculuğunu, performansını falan filan tartışabiliriz.
Evet, gelsin.
Ama bu sahaya çıkan 11'in, hani 11 futbolcu herkes çok iyi oynamaz ama bazıları yıldız olur. Burak Özçivit de öyle bir mesele. Bu ne ya?
Aa, ben de Burak Özçivit'in terliklerimi diyecektim. Öyle bir yuvarlağı da almışız. Yanındaki de terlik. Evet, bu artık yeni moda galiba değil mi? Bir kadınlarda böyle bir moda vardı.
Ha, G ile başlayan marka.
Tüylü terlik, tüylü terlik değil mi?
Eda Taşpınar giymişti.
Hülya Avşar falan giyiyordu bu terliğin benzerini.
Evet.
Aa, aslında Engin Can giymişti. Sibel Can'ın oğlu Engin Can giymişti.
Engin Can Ural giymişti. Sibel Can giymişti.
Tekrardan başlamış.
Sonra hayatım pazarlara kadar düştü.
<laughs> Pazarlara kadar düştü.
Çünkü o dünyaca ünlü bir markanın terliğiydi de öyle kaç bin euroydu.
Burak'ın tarzı zaten hep aynı böyle. Beyaz spor ayakkabıları, gömleği. Kolunda da o saati böyle. Saatleri kolundan çıkarmıyor.
Aklıma ne geldi biliyor musun? Her yurt dışı gezisinde, her tanıtımda bir olayla dönüyor.
Bir hani Orta Doğu'da kadınlarla yemek yedi. Fahriye nasıl gönderdi?
80 kadınla.
80 kadınla yemek yedi. 1,5 milyon TL aldı geldi. Burada izdiham yarattı. Dubai'de stand çöktü. Kevin Spacey ile bir araya geldi. Vay sen tacizciyle nasıl bir araya gelirsin?
Orada tabii.
O şey Formula 1'de <laughs> bir şekilde her gezisiyle <laughs> damga vuruyor ortalığa.
Bir şekilde gündemde Burak Özçivit. Evet, dost başa düşman ayağa bakar derler.
Ama o terliklere. Dedemin terlikleri vardı.
Kimsenin düşmanı değiliz ama birinin de ayağına öyle bir baktık ki böyle gözlerimizi alamadık. O ayak traktörleri, pardon ayakkabıları bir getirebiliyor muyuz ekrana, gelsin. Yani Mustafa Sandal'ın ayakkabıları çok konuşuldu. <laughs> DM'den de o kadar çok yorum aldı ki hatta dedik ki bir ara post mu bassak, böyle bir yorumları okusak. Bu ayakkabıların benzerini daha önce ünlü bir isim giymişti. Onunla ilgili yorum yaptığımızda vay efendim işte siz benim ayakkabılarıma niye bu kadar taktınız falan demişti ki Oğuzhan Koç da geldi ekrana.
İyi, Oğuzhan Koç erkeğe şiddet demedi. Kadına şiddetten sonra.
Aynen öyle, doğru söylüyorsun.
Evet.
Genelde hemen ayakkabılarıma taktınız. Niye uğraşıyorsunuz?
Aynen.
Aslında daha bir traktörvari bir şey giymişti geçen sefer de.
Birisi daha giymişti ya.
Kimdi?
Kenan Doğulu mu?